Ee, Sayın Yeşilhisarlı hemşerilerimiz, Türkiye'mizin şu anki terörle mücadele ve mücadelesinde şehitlerimiz düşmektedir. Biz bu şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Biz de bunları anmak için, yad etmek için, kalbimizde yaşatmak için e, Yusuf abimle beraber, ben Mesut Küçükşahin bu arada, Yusuf abimle beraber yaklaşık dört aydır e, Yavuz Selim Mahallesi TOKİ Evleri arkasındaki e, tepemizde dört aydır bir çalışma sürdürmekteyiz. İsmi, bu tepenin ismi Bayraktepe, Yeşilhisar Bayrak Tepe diye adlandırdık. Şehitlerimizi unutmamak için. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün de hafta sonu gene soğuk demeden, kış demeden yine abim ve arkadaşlarımızla Bayraktepe'mize levhalarımızı e, diktik. Gururluyuz, sevinçliyiz. Burada hala bizim çalışmalarımız devam edecek. Tüm hemşerilerimizden e, desteklerini bekliyoruz. Temsili Şehitlik Anıtı diye bir iki yol ayrımında tabelamız da var. Şimdi oraya doğru yaklaştık. Bunları bugün yaptık. Tabii yine zor şartlar altında. Yazılarını biz yazdık. İşte bu temsili şehitlik anıtı tabelamız. Bunların yazımı, çizimi, yapımı abim, ben, bizim yeğen Osman var, Küçükşahin. Ondan beraber yazdık. Devam ediyoruz. Buraları ağaçlandırdık tabii ki. Güzel bir şekilde. Evet, devam ediyoruz Bayraktepe'ye doğru. Bayraklarımızı burada üçledik. Evet, çok güzel bir görünüm oldu. Şehitlerimizin anısına. Tabii onlar ölmedi, içimizde yaşıyor. Evet arkadaşlar, buraya lütfen ziyarete geldiğinizde burada bir gereken titizlikle bir çalışma yaptık. Çevremizi temiz tutalım diye tabelamızda dedik. Lütfen geldiğinizde, ziyaretlerinizde, piknik yaptığınızda atıklarınızı lütfen yaptığımız çöp kutularına koyalım arkadaşlar. Çevremizi temiz tutalım, doğaya bakalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun şimdilik, ilerleyen günlerde daha hala devam edeceğiz. Önceki çalışmalarımızdan bahsedersek, e, tabelalarımızın işi bitti. Yusuf abim buranın mimarısı, şu an ağaç çalışmalarına devam ediyor. Temizlik işlerine. Şöyle Osman yeğenimle siz de buraları tanıtalım.
Çok güzel bir yer oldu. Allah'ın izniyle biz bunu başardık. Hala bizim projelerimiz devam edecek. Tabii bu arada yardımlarınızı da bekliyoruz. Şehitlerimizin resimleri tabii burada konuldu. Anı defterimiz var. Her çıkan aile buraya bir not yazabilir.
Şehitleri oku kimse. Burada oku canım.
Şöyle çek yerini tanıtalım. Değerli büyüklerimizi de bekliyor. Tabii buraya sivil toplum örgütleri, kuruluşları, başkanlarımızı bekliyoruz. Belediye başkanımızı bekliyoruz. Sayın kaymakamımızı bekliyoruz buralara. Yeni buraya bir nostaljik bir şey daha yaptık. Eski dedelerimizin, analarımızın kullandıkları kuplerimizi yerleştirdik buraya. Çok da güzel bir görünüm oldu. Evet, gördüğünüz gibi bayraklarımızı işledik. Şu an çok güzel bir görünüm var burada. Şöyle al yerim tanıtım için. Kuplerimiz güzel, nostalji. Evet, tarih olsun diye. İnşallah haftaya da şuraya bir ufak top yapmayı düşünüyor. İki tane ön surlu mevzi şeklinde. Bizim çalışmalarımız devam ediyor. Allah rızası için yapıyoruz biz bunu. İnşallah yarın gençlerimiz, çoluğumuz, çocuğumuz buraya gelir. Anılarla yaşarlar buralarda. Bir anı olarak kalır burada. Allah herkese yardım etsin.
Akşam olur, hasret büyür, dağ olur. Bu dağlarda kurşun atsan çığ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim çığlık çığlık duyulur. Belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme annem. Bir yangın ki.